Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle en sık sorduğunuz acaba kripto paralardaki düşüş sürecek mi sorusunu yanıtlamaya çalışacağım. Ben uzunca bir süredir özellikle, e, özellikle robotlarla madenlerin, yani borsacılarla madencilerin arasındaki savaşın e, retail dediğimiz, yani küçük yatırımcıyı etkileyeceğini görüyorduk. Dün saat kaçtı? dört beş sularında bir anda on bin dolarlık bir düşüş, e, on bin dolarlık bir düşüşle karşılaştık ve bu on bin dolarlık düşüşün nedeninin ne olduğu merak konusu. Şimdi bu videoda bunların hepsini açıklayacağım. En önemli soru, bu seviyeden alınır mı? kırk iki bin sekiz yüze kadar bir iğne attı biliyorsunuz Bitcoin. Ama orada yakalamak, özellikle işte Bitlo gibi, Binance gibi, B T C Türk gibi Türkiye'deki borsalarda yakalamanız zor seviyelerdi. O yüzden ne yapacaksınız? İyinin, kötünün iyisini yakalamaya çalışacaksınız. kırk dört bin, kırk beş bin. Ben bu yayına girmeden önce kırk beş bin, kırk beş bin dolar seviyelerindeydi. otuz dokuz bin dört yüze kadar bir iğne atmasını bekliyorum. Ama otuz dokuz bin dört yüz yakalayamayacağınız için kırk bir, kırk iki, kırk üç bin dolarların herhangi bir seviyesine aldığınızda kazancınızı tekrar yerine koyabilirsiniz. Ve bu durumlarda özellikle hızlı hareket eden ve bir dakikalık grafikleri takip edenlerin dakikada, on dakikada, yirmi dakikada özellikle tahtalara hakimlerse elli bin, altmış bin dolar, elli bin, altmış bin T L'lik karlarını aldıklarını da söyleyeyim. O yüzden tahtaları takip etmek, bir dakikalık grafikleri takip etmek ve haber akışını takip etmek bu anlamda çok önemli. Ben her zaman şu felsefeyi savunuyorum. Ee, krizi ya fırsata çevirebilirsiniz ya tehlikeli olarak sizi yemesine neden olacaksınız. O zaman dediğim gibi her zaman tetikte kalacağız ve bir şey düşmeye başladığında panikle oradan çıkmak yerine belki yukarıda stoplayıp çıkıp nakit parayla girmek daha mantıklı olabilir ama alım yapabilmek için ne diyoruz? Her zaman sepette T L tutulacak. Şimdi peki nerelere doğru gidecek derseniz otuz dokuz bin dört yüz en dip görebileceği seviye ama ben kırk bir bin, kırk iki bin seviyelerden çevireceklerini düşünüyorum. Nitekim kırk dört bin sekiz yüz, kırk iki bin sekiz yüzden de çalıştı ama tekrar bir deneme gerçekleşecek. yüzde yirmi yirmi bir <coughs> oranında düşüşleri biz Bitcoin'de göreceğiz. Bu altcoin'lere de yansıyor. Ethereum'un üç bin doların üzerinde kendine yer ediniyor olması üç bin doların altının sizler için iyi bir alım fırsatı olduğunu söyleyecek. Çünkü bu E, bu nefesi atması gerekiyordu. Çok uzunca bir süredir longçular, yani aynı altmış beş bin altmış dört bin dolarda çok fazla insanı patlattıkları gibi, hatta bir ara elli altı binden çok sert düşmüştü. Longcular arttığında piyasa taşıyamadığı için ve bu piyasanın taşıma maliyetleri arttığı için genelde uzun pozisyonlar arttığında hemen insanlar pozisyonu patlatmak için böyle bir düşüş gerçekleştiriyorlar. İnsanlar <coughs> stop loss'la çalıştıkları için, yani belli bir seviyeye emir koydukları için de, e, oraları patlatmak gittikçe kolaylaşıyor. En önemlisi neydi? elli üç bin beş yüz dolara kadar çıkıldığında, oraya konulan emirlerle bakıldığında Bitcoin'in piyasa değeri tekrar bir trilyon doların üzerine çıkacaktı. Ve oraya gelmeden önce, oralara getirmeden, oralara hacimli arttırmadan önce tekrar bir düşürmelerinin çok mantıklı olacağını ben geçen yayınlarda söylemiştim. Eğer beni dinleyenler varsa sert bir düşüşün bize doğru geldiğini söylemiştim. So, mesela Ethereum üç bin doların altına indiğinde alım için iyi fırsatlar. Bitcoin kırk bir bin, kırk iki bin ve kırk üç bin ve küsuratlarında alım için iyi fırsatlar. elli üç bin beş yüzde ne vardı? elli üç bin beş yüzde bir trilyon dolar olacağı için o bir trilyon dolar olmadan evvel düşürmeleri beklenmeliydi. Solana, Sol çok sert arttı. yüzde yirmi üç oranında arttı ama bu yüzde yirmi üç oranında artmasına rağmen şimdi ne oldu? İşte siz böyle kaçırdık mı diyorsunuz? Hayır. Yepyeni coinler çıkacak ortaya. Sadece iyi takip etmeniz gerekiyor. O nedenle ben Solana gibi bir günlük, iki günlük şeyler ki Sol ve e, Cardano ikisi bir arada güzel hareket ettiler. E, onlara şimdi bir mola vermemiz gerekiyor. Uniswap. Uniswap aslında sert bir artış almak üzereydi. Çünkü güncellemeler vardı. Güncellemelere baktığınız zaman işte e, güncellemeden ciddi anlamda problem yaşayacak gibi görünmüştü ama DeFi'ler özellikle Bitcoin'in kırk elli bin doların üzerinde kendine yer edinmesiyle beraber hareket etmişlerdi. O yüzden dediğim gibi şimdi ben bunu yayın donuyor diye aşağı yazıyorsunuz ama ben bunu zaten biraz sonra YouTube'a koyacağım için zaten problem yok. Oradan net bir şekilde izleyebileceksiniz. DeFi'lerde şu anda bir hareket durma var. Düşüş devam edecek mi? otuz dokuz bin dört yüze kadar düşebilir en fazla. kırk bir bin dolarlara kadar, kırk bir bin dolardan tekrar çalıştırabilirler. Buradaki asıl bu düşüşün yapılmasının nedeni elli üç bin beş yüz dolardaki neyden bahsediyoruz? elli üç bin beş yüz dolardaki tekrar Bitcoin'in piyasa değerini bir trilyon dolara çıkacak olan emirlerin bir kısmından kurtulmak ve piyasanın çok daha rahat hareket etmesini sağlayabilmek için yapılan bir işlem. Bu düşüş bekleniyordu. Bu düşüşün geldiği çok iyi oldu. Şimdi yetmiş beş bin dolara doğru daha rahat gidebilecek. Safralara atmak gibi değerlendirebiliriz. Özellikle long pozisyonlar, yani uzun vadede Bitcoin'in artacağına inananların sürekli Bitcoin almasıyla beraber dediğim gibi e, Burada bu düşüşün gelmesi gerekiyordu. Biraz da N F T'lere girelim. N F T'ler çok gelecek vaat ediyorlar. N F T'ler gelecekte biliyorsunuz bundan beş ay öncesinde altmış dokuz milyon dolara Beeple bin dokuz yüz seksen bir doğumlu bir sanatçının bir dijital sanatı, böyle küçük küçük kolajlardan oluşan bir sanatı, e, altmış dokuz milyon dolara Christie's, Amerika'nın en önemli müzayedesinde satılmasıyla sonra N F T'lerde bir hareketlilik gerçekleşti. Özel bir videoda N F T'lerin nasıl satılabileceğini, nasıl oluşturulabileceğini, neden oluşturulmak istendiğini ayrıca anlatacağım ama N F T aslında bir dijital sanat olarak sizlere pazarlanıyor olsa bile non-fungible token, yani siz iyi bir N F T almak istiyorsanız, iyi bir N F T'ye sahip oldum demek istiyorsanız tek olması gereken bir şeyi almanız gerekiyor. Ve N F T'lerinizi oluştururken de ben buradan şimdi şunu da şöyle söyleyeyim. Ben buradan N F T'lerle ilgili iyi bir proje arayışına da girdim. Acaba size en iyi piyasayı kim sunuyor? İşte Rarible, OpenSea gibi böyle N F T şeyi var. Mintlemek için neresi olabilir? Nerede daha az komisyon var? Ve en önemlisi N F T'lerde böyle bir çığır açılıyorsa Ethereum değerlenecek anlamına geliyor. Çünkü şu anda en popüler olanı Ethereum ağı üzerinden alınan ve konulan N F T'ler. O yüzden N F T'lerde bence yer almalısınız ama doğru olan projeleri bulmak buradan önemli. Bakalım göreceğiz. Ben yavaş yavaş araştırmalara başladım. Bu N F T'ler nedir? Buradan da size özel bir video açacağım. Para Kripto'dan da özel bir video gelecek. Güzel kapsamlı şeyler geliyor. Çünkü bir N F T çılgınlığıdır gidiyor ama kimse yine bir şey bilmiyor ve ben sizlere doğru bilgiyi doğru platformda aktarmanın benim görevim olduğunu düşünüyorum. Onun için arayışa girdim. Bakalım neler olacak. Ben her zaman biliyorsunuz iyi piyasalardaki iyi politikası olan, iyi arayüzü olan, iyi az komisyon alan projeleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bundan sonrasında onlara devam edeceğim diyorum. Kripto paralardaki çöküş devam edecek. Bu bir çöküş değil, bu bir safra atımı. Çok normal, çok doğru. otuz dokuz bin dört yüz dolarlara kadar düşme gerçekleşebilir ama kırk bir bin yedi yüz, kırk bir bin üç yüzlerden de döndürebilirler. Küçük yatırımcılar için kırk bir bin, kırk iki bin ve kırk üç bin seviyelerindeki alımlar iyi seviyeler. Gram altıncılar için dört yüz seksen altını gördüğünüzde almak için iyi seviyeler. Dolar sekiz yirmi yedileri görüp alanlar için iyi fırsatlardı. Ethereum üç bin doların altında gördüğünüz seviyeler iyi fırsatlar. Bunlar da sadece defilere birazcık ara vermeniz gerekiyor. Defilere biraz nefes molası verin. Binance Coin, Binance'teki genel gelişmeler dolayısıyla problem oldu. Chiliz'de burn edildi. sekiz milyar tane, sekiz milyon tane galiba burn edildi. Orada bir değerleme olacaktır. El Salvador'a Reddit'in, Reddit'in destek olmak amacıyla Bitcoin alacağını söylemesi önemli. Pek çok bu arada cüzdanda uyuyan Bitcoin'in piyasalara gelmediği, hala cüzdanlarda bekletildiği var. O yüzden dediğim gibi e, güzel seviyeler, güzel şeyler bizi bekliyor. Çöküş değil, nefes molası. Bu nefes molasını e, dikkate alın. Güzel bir seviye, tekrar bir roketlemek için, artış için böyle bir molaya ihtiyacı var. Çünkü biraz önce yayının başında söylediğim gibi longcular çok artmışlardı. Litecoin'den, Uniswap'tan sert bir artış görebilirsiniz. Matic, Compound ve Aave bu düşüş, bu on bin dolar düşüş öncesinde iyi paralar kazandırdılar. O yüzden onlardan biraz uzak durmak lazım. Nakitteyseniz dediğim gibi kırk bir, kırk iki ve kırk üç bin dolara iyi seviyeler, otuz dokuz bin dört yüz, otuz dokuz bin üç yüzlü seviyelere kadar, hatta otuz yedi bin yedi yüzlere kadar bir iğne atabilir ama o iğneleri siz bugünün borsalarıyla yakalamanız zor. Balina veya sert bir trader olmanız gerekiyor diyorum ve böyle kapatıyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın ki kriptoda lütfen panikle garip satışlar gerçekleşmesin. İnsanlar paralarından olmasın. Her zaman aklınızın bir kenarında şunu bulundurmanız gerekiyor. Eylül ayı kriptolarda para kaybedebileceğiniz, madencilere ve borsacılara kaptırabileceğiniz bir ay. Asıl biz güzelliklerimizi e, Kasım ayında toplamaya başlayacağız. Siz lütfen dikkatli olun diyorum ve kapatıyorum. Beni yalnız bırakmadığınız için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel bir N F T videosu da yolda. Güzel proje açıklamaları da yapacağım. Bakalım, görüşmek üzere.